Merhabalar arkadaşlar, Sözel Mantık Nasıl Fullenir çalışmalarının üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Harika bir soru çalışacağız. Gerçekten beyin yakan bir soru çalışacağız, bilginiz olsun. Bu nedenle kemerlerinizi bağlayın arkadaşlar. Çağrı Hoca hava yollarındasınız. Birazdan başlayacağız ama hemen öncesinde küçük bir öneriden bulunacağım size. Değerli arkadaşlarım, Oğuzhan Bey hocam, YouTube'da matematik adına çok güzel çalışmalar yapan bir kardeşim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Takip edin değerli dostlarım. Çok kıymetli çalışmaları var. Dedikten sonra ona da başarılar diliyoruz. Buradan da kendisine selam olsun. Değerli dostlarım, hadi başlayalım şimdi. Harika bir sıralama sorusu çalışacağız. Öncelikle ben size bu noktada soruyu önce bir okumak istemiyorum. Videoyu durdurun. Videoyu durdurduktan sonra şöyle şu kısmı arkadaşlar komple bir okuyun, tamam mı? Ondan sonra videoyu tekrar başlatın. Başlattınız mı? Hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi son derece karmaşık bir soru olduğunu fark ettiniz. Bir sıralama sorusu olduğunu anlıyoruz. Neden? Şuradaki arkadaşlarımız bir pastaneye giriyorlarmış, öyle değil mi? Ve bu pastaneye dikkat edecek olursak bir geliş sıraları varmış. Ben de buradan anlıyorum ki bu bir sıralama sorusu. Ve gördüğüm gibi burada dokuz kişi var. Hemen ben de gördüğünüz gibi ne dokuz kişilik bir hemen ne yaptım? Sıralamayı hazırladım sevgili arkadaşlarım. Şimdi öncelikle ilk madde, hiçbir müşteri pastaneye aynı anda gelmemiştir demiş. Eyvallah, aklımızın bir kenarında duruyor. Yani her sırada farklı bir kişi varmış. Altıncı sırada Emin gelmiştir. Banko bilgiyi yakaladınız ve hemen altının altına şöyle Emin'in E'sini ben banko olacak şekilde yazdım. Kullandığım verinin üstünü çizdim ve geriye kalanlarımı kontrol ettim. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, buradaki sıralamaya, buradaki bilgileri doğrudan doğruya yerleştirebilmek gerçekten çok zor. Dediğim gibi beyin yakan bir sorun. O zaman daima kral taktikleri kullanacağız. Kral taktiğimizden hareketle, yani ortaklaşa kullanılmış olan kelimelerden hareketle bir yerlere vardığımızı göreceğiz bu soruda. Ve öncelikle şurada müsait bir yerde ben bir kurgulama yapacağım. Ardından buradaki kurgularımı tıkır tıkır buraya yerleştirerek olabilirleri ve olamazları görmeye çalışacağım. Tamam mı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Fatma ve Jale pastaneye arda arda gelmiş. Tamam. Şimdi Fatma ve Jale'nin peş peşe geldiğini şöyle bir kenara yazıyorum. Bu arada önce Jale sonra Fatma da olabilir. Bu benim aklımda duruyor. Şimdilik bir olasılık. Sonra demiş ki şu madde benim işime çok yarıyor öncelikle. Canan'dan hemen önce Aydın, hemen sonra Gülçin gelmiş. Şimdi Canan varmış. Canan'dan hemen önce Aydın gelmiş, öyle değil mi? Hemen sonra da Gülçin gelmiş. Yani A, C, G arkadaşlarımız ardı ardaymış. Tamam. Bunlar da aklımın bir kenarında. Bunu da yazdım. Şöyle tuttum.
Sonra demiş ki bize Derya, Aydın ve Bade'den sonra Fatma'dan önce gelmiştir. Şimdi Derya adlı bir arkadaşımız var. Dikkat edin, Aydın'dan ikinci defa söz etti değil mi? Derya, Aydın ve Bade'den sonra gelmiş. Yani Derya şuralarda bir yerdeymiş. Fatma'dan önce gelmiştir demiş. Ha, Fatma Jale ikilisi vardı. Demek ki bu arkadaşlar da şuralarda bir yerlerde olmalı. Şimdi bunların aralarında birileri olabilir de olmayabilir de henüz bilemiyorum. Dediğim gibi sadece bir kurgulamaya çalışıyorum. Bunu da bu şekilde yazdım. Sonra şu Hakan'dan söz eden bir maddeye gelelim. Diyor ki Hakan pastaneye Bade ve Gülçin'den önce gelmiş. Gülçin zaten burada. Demek ki Hakan şuralarda ön kısımlarda bir yerlerde olacakmış. Öyle değil mi? Yazayım ben şöyle bir Hakan'ı yazdım. Ve de diyor ki Bade'den de önce gelmiş. Bakın Bade'den de önce gelmiş. Bade'yi dikkat edecek olursak bir yere yazmamıştık. Bade'den söz eden şurada bir maddemiz vardı. Buna bir daha bakalım. Derya, yani şuradaki arkadaşım Aydın ve Bade'den sonra gelmişti. Aydın burada olduğuna göre Aydın'dan sonra yazmıştık Derya'yı. O halde Bade galiba şurada da olabilir, şurada bir yerde de olabilir. Öyle değil mi? Çünkü A C G bakın peş peşe olduğu için bunları birbirinden ayıramıyorum. Bir de şuna dikkat edin. Bakın bir, Bade, iki, üç, dört, beş, tekrar Bade'ye atlıyorum. altı, yedi, sekiz ve bir de bankomuz var. Emin. Tamam. dokuz kişi hakkında buradaki bilgilere göre bu bilgileri hiçbir şekilde zedelemeyecek bir sıralama kurguladım. Ama bir durum var. Bade'nin nerede olduğundan emin değilim. Diğerlerini de şimdi şuraya yerleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hadi beraber. Galiba Hakan en başta oluyor bu durumda. Hakan'ı yazdık. Hani Hakan'ın daha sonraki yerlerde olması mümkün değil. Çünkü pastaneyi hatırlayın, Bade ve Gülçin'den önce geliyordu. Ve Bade burada da olsa Hakan yine Gülçin'den önceki bir yerde olacak. Yine en başta olacak. Bade şu kısımda olursa Hakan yine en başta olmak zorunda olacak bu nedenle. Hakan'ı o zaman yazdım. Ardından ben bir hamle yapacağım. Bunu da size göstereceğim arkadaşlar ama öncelikle Bade'yi hemen şuraya bir yazalım. Öncelikle bu olasılığımızı düşünelim. Ardından A C G üçlüsü gelsin. A C G üçlüsünü yazdım. Ha, arada Emin var. Dikkat. Şimdi Emin'in bank olduğu yere geldik. Son iki kısma geçiyoruz. Burada da D, F, J üçlüsü var değil mi? D'yi buraya yazdık. F ve J ikilisini de yazdık. Hatırlayalım. F ve J yani Fatma ve Jale bu iki arkadaş birbiriyle yer değiştirebilirdi. Bu nedenle parantez içine aldım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi size bir hamle yapacağım. Bakın burayı şöyle bir çiziyorum sizler için. Tamam mı? Çizdim.
Buranın, bu çizginin üzerinde kalan kısma şöyle ben arkadaşlar bir dedim. Altındaki kısma da iki dedim sevgili arkadaşlarım. Peki hocam ne yapıyorsun? Şunu yapıyorum. Burada bir olasılığımın daha olduğunu yakalamıştım ya hani Bade'den hareketle. Şimdi biz Bade'yi birinci olasılığımızda şuraya yazmıştık. Şimdi Bade'yi Derya'dan önceki bir yere, yani galiba hani burada Emin'de banko ya, Derya demek ki Emin var zaten burada banko. Bir de Bade'yi o zaman beşinci sırada yazacağım. Böylece ben Bade'yi şu sıraya yazmış olsaydım burası karman çorman olacaktı. Bunun bu şekilde olmasını engellemek için ne yapıyorum? Hemen bir çizgi, ikinci bir olasılık dedim ve Bade'yi buraya yazdım ve geri kalanlarımı da aynen yazacağım. Burada E banko yazdım. Hemen H'yi yazıyorum. O zaman buradaki A, C, G üçlüsünü kaydırıp iki, üç ve dördüncü sıralarıma yazdım. Sonraki kısmı baktığımda Derya'nın yine burada olduğunu görüyorum. F ve J ikilisinin, Fatma Jale ikilisinin yine birbiriyle yer değiştirebildiğini görüyorum. Eyvallah. Buradaki sistemi yakaladınız mı arkadaşlar? Müthiş bir taktiktir. Bilginiz olsun, işinize çok yarar. Dediğim gibi beyin yakan bir soru. Peki, anlatacaklarım bitmedi. Söylemek istediğim çok değerli bir şey var. Arkadaşlar, şimdi bir ve ikinci olasılıklara dikkat edin. Aynı numaralarda, yani aynı sıralarda aynı isimler yazıyorsa ki bakın bir de her ikisinde de H var, öyle değil mi? Hakan var. O zaman arkadaşlar bu banko demektir. Banko işaretinizi koyun. Sonra bakıyorum yedide Derya var, aynı şekilde banko işaretlerimi koydum ama diğerlerine dikkat edin, değişken, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey var. Fatma Jale, bu ikisi sekiz ve dokuzuncu sırada oldukları kesin ama hangisinin sekiz, hangisinin dokuzuncu sırada olduğu belli değil. Anladınız mı? İşte sevgili dostlar, şimdi birinci dersime dönüyorum. İyi dinleyin beni. Ben size orada demiştim ki taktiklerimden birinde banko işaretini asla unutma demiştim. Öyle değil mi? Bakın arkadaşlar, orada şöyle bir tabir kullandım. Sözel mantıkta üç tip veri var demiştim. bir. Banko. iki. Olasılık. üç. Duruma göre banko, duruma göre olasılık. Öyle değil mi? Şimdi olay şu. Banko işareti olanlar zaten banko. Bunda sıkıntımız yok. Birinci olasılığımıza göre banko olanlar var. Mesela birinci olası, sadece birinci olasılığımıza göre baktığımda B, A, C, G arkadaşlarımı banko kabul edebilirim ama F, J olasılık birbiriyle yer değiştirebiliyor. Sadece ikinci olasılığıma göre A, C, G, B'yi de banko kabul edebilirim yerlerini ama F ve J yine olasılık. Anladınız mı? İşte şu arkadaşlarımızın olduğu kısımlara duruma göre banko, duruma göre olasılık. Peki hangi duruma göre banko? Sadece birinci olasılığa göre kendi içerisinde, ikinci olasılığa göre kendi içerisinde banko olduğunu söyleyebiliyorum. Ama sorunun genel hatlarına baktığımda buradaki arkadaşlarımın iki, üç, dört ve beşte yazan arkadaşlarımın hepsi birer olasılıktır. Harika. Şimdi sorumuz bitti sevgili dostlar. Biz buradan Şöyle bir ekranımızı temizleyelim. Alttaki sorularımızı da çözmeye başlayalım. Biliyorsunuz her soruyu buradaki öncüllere göre çözüyoruz. Ben onu yazmıyorum arkadaşlar. Hani ekranda yer kaplamasın haybeye diye bilginiz olsun. Hadi birinci sorumuz diyor ki, aşağıdaki bilgilerin hangisinin bilinmesi tüm müşterilerin pastaneye geliş sıralarının bilinmesi için yeterli olur? Tamam, o zaman bir yorum yapmam lazım benim. Değerlendirelim. Seçeneklerden gideyim isterseniz. yedinci ve sekizinci sırada gelen kişilerin bilinmesi. Şimdi yedide ben Banko Derya'nın olduğunu zaten biliyorum. Dolayısıyla bu benim işime yaramıyor. dördüncü ve beşinci sırada gelen kişiler, bunlara bakalım. dört ve beşinci sıralarda. Peki dört ve beşte evet şu bade muhabbetinden hareket de bana belki lazım ama bana sekiz ve dokuz da lazım. O yüzden yeterli olmadığı için eledim. İkinci ve sekizinci sırada gelen kişiler. İkinci sırada eğer ben Bade'nin geldiğini bilirsem, böylece, böylece dikkat edelim lütfen. A C G üçlüsünün üç, dört, beşte olduğunu bilirim. Öyle değil mi? Ve sekizinci sırada demişti. sekizinci sırada örneğin F arkadaşımın, Fatma arkadaşımın olduğunu bilirsem ya da Jale'nin olduğunu bilirsem dokuzdaki kişiyi de bilirim. Öyle değil mi? Aynı şey alttaki olasılık için de geçerlidir. Bu nedenle ikinci ve sekizinci sırada gelen kişileri bilmek herkesin yerini bilmem konusunda bana fazlasıyla yardımcı olur, hatta yeterli olur. Bu nedenle de sorunun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir. Üçüncü ve yedinci sırada gelen kişiler demiş bize. yediyi kullanmış gene banko var, işime yaramadı, kurtarmadı beni. Birinci ve dokuzuncu sırada gelen kişiler, e biri ben zaten biliyorum. Evet dokuz lazım ama kurtarmadı. Bu yüzden eledik sevgili dostlarım. Güzel bir soru. Peki devam ediyorum şimdi. Diğer sorularımızı çözelim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakıyorum şimdi. Buna göre adlı kişilerden hangileri pastaneye ikinci sırada gelmiş olabilir demiş. İkinci sıraya bakıyorum. Birinci olasılığıma göre B yani Bade. İkinci olasılığıma bakıyorum. İkinci sıramda A yani Aydın var. Hakan ise hiçbir şekilde olasılıklarında yok. O zaten banko birinci sırada. Bu durumda bir ve iki sorumun doğru cevabı oldu. Geldim üçüncü soruma. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş bize. Banko istiyor. Dördüncü sırada Gülçin gelmiştir diyor. Bakıyorum Gülçin dörtte de olabilir. Öyle değil mi? Yukarıdaki olasılığında beşte olma ihtimali de var. Olmadı. Beşinci sırada Bade gelmiştir diyor. Böyle bir ihtimal var ama kesin değil, olmadı. İkinci sırada Hakan. Hayır, Hakan banko birinci sırada olmadı. Yedinci sırada Derya gelmiştir diyor. İşte bu bir bankodur. İşaretledim. Ve üçüncü sırada Canan gelmiştir diyor. Kurtarmadı. İkinci olasılığında Gülçin geliyor çünkü. Geldim son soruma. Aşağıdaki kişi çiftlerinden hangisi pastaneye peş peşe gelmiş olamaz? Derya ve Emin. Bakıyorum bunlar zaten banko peş peşe.
Bade Aydın demiş bize. Bade ve Aydın'ın gelme ihtimali var. Öyle değil mi? O zaman bu da gitti. Derya Jale demiş bize. Şimdi Jale ve Fatma birbiriyle yer değiştirirse Derya ve Jale'nin peş peşe gelme ihtimali var. O nedenle bu da elendi. Bade ve Hakan. Birinci olasılığıma göre Bade ve Hakan'ın peş peşe gelme ihtimali var. Bu da elendi. Emin ve Hakan demiş. Emin Banko altıda. Hakan Banko birde. Hiçbir şekilde dikkat edecek olursanız peş peşe gelmiş olma ihtimalleri yoktur. Ve sorunun doğru cevabıdır arkadaşlar. Beyniniz yandı mı? Yansın. Arkadaşlar yansın. Yana yana gelişecek. Anlaştık. Şimdi sevgili dostlarım, bu iyi bir soru. Yine sert bir soruydu. Şu ana kadar hiç böyle orta düzey ya da basit düzeyde soru paylaşmadım. Her biri de gerçekten de sağlam sorular. Böyle de devam edeceğim. Merak etmeyin. Orta düzey sorular da paylaşacağım. Her türlü soru stilini çalışmamız lazım. Şimdi bu sorunun benzer niteliğinde bir soru açıklaması daha yapmamı isterseniz aynı kurgu, fakat hocam bizim için pratik olsun düşüncesindeyseniz lütfen yorumlarda benimle paylaşın arkadaşlar. Ona göre aynı standartlarda farklı bir hikayede yine bir soru yazarım ve böylece sizin pratik yapmanızı sağlamış olabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.